Peki burada ne yapıyoruz?
Ben 50 yıldır İstanbul'daydım. Buraya geleli 10 yıl oldu. Yani Ünyeliyiz normalde. Ünye doğumluyum.
Özmaden çok duyuyorum çünkü. Evet. Harika.
Kabakdağı, Bolaman, Özmadenler çoktur yani.
Evet. Kabak Dağı deyince aklımıza Remtan.
Çok. Bir de hep yani bir mesaj da olur. Şu mesela orman yangını dua ediyor ağaç. Yani verdiği mesajlar güzel yani. Somut bir şey yok.
Burada tasvir ettiğimiz nedir?
Temel içerisinde yalnızlaşmış bir insan.
Karla beraber kütlendiği zaman yani içindeki o saf temizliğin yalnızlığını da anlatıyor olabilir mi?
Tabii ki o içinde her şey var yani. Ben samimi bir şey geçtim yani yoksa.
Evet, çocukken üzerimize sarardık denize gidip.
Evet, stresimiz gitmeden işte abi şey söylüyor, hocamız diyor ki istediğin kadar yıka gitmez dedi. O senin stresini nötrleyince dedi, vücut nötrlediği zaman dedi o kendiliğinden düşüyor dedi. Hakikaten de öyle. Evet.